Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Niye de yemedim ben? Bugün ne yapacağız Ayşegül?
Bugün Ela'cığım bu gördüğünüz Ela'nın sürekli salladığı bu slime'ı biraz eleyeceğiz. Biraz ASMR yapacağız.
Evet. ASMR yiyorlar onu. Biz bunu yiyecek miyiz?
ASMR'de böyle kık kık sesler yapıyor. <laughs>
Ama bizde o mikrofonlardan yok.
Ya biliyorsunuz ki biz
Buralarını takıyorlar.
jöle almıştık, sakız almıştık. Onların hepsini yedik biz.
Ama biliyor mu? <laughs> Ben konuşmayı unuttum yalnız.
<laughs> Evet.
Biliyor mular ki?
Tamam olsun, izlemeyenler için söylüyorum ben. Ama gidin izleyin ve beğenin atın.
Evet arkadaşlar. Aa, gerçekmiş. Bak.
Sahte mi oluyor? <laughs>
<laughs> Ama bakın gerçek slime'mış.
Yeri öğreniyor.
İşareti var. Ödevlerimi ben bitirdiğim için video çekiyorum. Bitirdin mi?
Ne?
Ödevlerimi. <laughs>
<laughs> Yani yarısını yaptım, yarısı kaldı ama yarısını da yapacağım.
Öğretmeni bitirmem. <laughs> Neyse o zaman açalım. Nereden açılıyordu? Yine uçtu. <laughs> Demin annem gözüktüğü için videoyu iptal ettik. Şimdi o zaman da uçmuştu ve yine uçtu. Bu arada şurası bizim camda kaldık videosunu çektiğimiz yer. Bir git. <laughs> Bak şurası.
<laughs>
Orası bizim camda kaldık videosunu çektiğimiz yer.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Bence artık şu slime'a bir başlayabiliriz.
Ay. Evet. Yalnız çok ses geliyor.
Evet.
Nasıl şey yapacaklar? Bakın.
O zaman durdur videonu. <laughs>
Abi. Evet arkadaşlar, orada çok ses vardı. Biz de apartmana geçtik.
Evet. Doğru.
Ama yine ses var.
Ama yer kirli değil midir? Bir şey bence bunun üzerine.
Ya.
Kay.
Arkadaş ama şey diyeceğim arkadaşlar. Bizim kafamız gözükmüyor.
Efendim.
O zaman biz şöyle mi çeksek videoyu?
O zaman
Olur mu? Dur bakalım.
olmuyor.
Evet arkadaşlar, yer değiştirdik ama <laughs> tövbe tövbe, hep bu sefer de sadece kafamız görünüyor.
Gözüküyor.
<laughs> Evet.
Evet. Bu da ben alayım.
Gel biraz geriye.
Ay,
Şimdi sessiz olun arkadaşlar.
Ela hadi ben seni.
Duyuyor musunuz?
Duyuyorlardır.
Motor sensiz biz burada rahatlıyoruz. Hep motor sesi geliyor. Dur Ebru ablanın. Arkadaşlar Ebru ablanın sesini duyduk sanmıştık. Ebru abla var. Eslem de vardır çünkü.
Evet. Bakalım Ela'cığım.
Bakın devam edelim biz.
Devam et, devam, devam.
Yeter yeter. <laughs> Şimdi çıkaralım artık paketini.
Artık zamanı. Ela şöyle bir şey mi deneyelim acaba? <laughs> Evet şöyle yapacağız. Ayağa kalkıp şunu böyle açsak mı diyorum böyle.
Olur mu?
Bence olur.
Tamam. O zaman şöyle yapabiliriz. Bu arada bizi çeken biri olmadığı için.
Evet böyle. Keşke olsa. Hatta sen böyle kendi eline tek aç böyle ben seni çekeyim.
Yok olmaz.
Olur olur. <laughs> Neyse açalım slime görsün de yeter.
Hadi. Arkadaşlar dur dur kopacak. Kopmaz. <laughs> Tam kopmaz derken kopması.
Ya bu şöyle mi böyle?
Bir daha kopmaz demeyelim.
Ya çok güzel değil mi ama?
Çünkü tam kopmaz derken kopuyor.
Birleştir şunu o zaman. Ay elimde de kaldı. Ey!
Bekle bir şey deneyeceğim. Duvar, bunu top yapacağım. Bakalım voleybol oynayabilecek miyim?
Ela ya slime'ı mahvettin. Daha yeni o. Ela'cığım. Bence şöyle bir şey deneyelim. Bence sen hani böyle tek açarlar ya çok zor oluyor. Sen bence yap ben seni. Mantıklı olmaz mı?
Tamam. Olur. Aa, o zaman <laughs>
Çek. Tamam durduralım o zaman.
evet. Beceremedik. <laughs> Ama sonunda ama yer gözükmüyor işte.
Ela.
Yerin gözükmesi çok
Olsun bize sen de böyle açarsın.
bekle ama yerde baloncuk yapacağım.
Çarşaf gibi böyle açarız.
Bakın şimdi kolayca baloncuk yapmanın yolunu biliyorum ben. Onu göstereceğim. Ama göremiyorsunuz. Ama ben nasıl göreceğinizi biliyorum. Şunu bir açayım da.
Çok güzel oluyor.
Buraya kadar herkes yapar zaten. Tabii Rüzgar Ali'ye ben yapıyorum. Daha çocuk olduğu için. Tamam.
Ayşegül sen şimdi bunu şöyle tutabilir misin?
Tutarım.
Şöyle.
Tutarım. Tutayım. Şöyle tutayım.
Tut.
Evet tuttum.
Mesela ben kafam görünmüyor.
Şöyle alabilir mi acaba? Şöyle.
Ha tamam, olabilir.
Şöyle. Benim yine taktiklerim.
<laughs>
Kendimi bir dakika. <laughs> Bu kamerayı sabitleyemiyorum.
Ya bence benim dediğim gibi yapalım.
Neyse sen dediğin gibi yapalım.
Şöyle yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar durun. Şimdi <laughs> bakın şimdi nasıl olduğunu baştan sona göstereceğim. Bakın. Aa aslında dur, onu öyle sabitleyebilirsek iyi olur.
Bence.
Hı, sabitledik.
Tam oldu.
Dur bekle, ben şuraya gideyim.
Sabitleme sorunlar da bile.
Şöyle şu merdivene inersem kafam da gözükür.
Bence gözüküyor.
<laughs> Evet. Bu öksürükten de bir kurtulamadım ben. Bir kurtulamadım gitti. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle <laughs> yapıyorsunuz. Evet, şu an yeri
Evet, güzel taktikler var. Bak onlar da dener. <laughs>
evet denesinler zaten, şimdi görecekler.
Bak tekrar söylüyoruz. Like atın. Abone olun.
Abone olun. Yorum yapın.
Abone tuşu şöyle. Tabii yorumların açık mı senin?
Ha, evet işte açamıyorum ki ben onları. Çocuk kanalıymış. Evet, iyi de ben annemin hesabı açtım. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu arada birçok YouTuber para kazanmak için açıyor şeyi.
Ah Ela. Bence Ela sizi eğlendirmek için.
Lafım böyle.
<laughs> Neyse hadi anlat.
Ama doğru söyledi. Ama ben sizi eğlendirmek için bir de kendimi <laughs> eğleneyim diye. Arkadaşlar bakın. Biraz yaklaştırdım. Aa dur.
Biraz yaklaştırayım ben çünkü kameramanım ya hani. <laughs> Gözüküyor mu?
Şimdi evet gözüküyor. Bak şimdi.
Ben çünkü göremiyorum da. <laughs>
Bakalım ne zaman patlayacak. <laughs> Arkadaşlar çok zor çekimler yapıyoruz biz.
Şöyle olamaz mı?
Olabilir ama birazcık şöyle yap.
Evet böyle. Çekil çekil. Ha doğru.
Ha, tamam böyle kalsın.
Çok güzel ya. Tatlı.
<laughs> Tamam geri koyabilirim.
Bir şıkırdatsana böyle böyle bir şey yap, böyle şıkırdat.
Tamam. Sesleri al.
Belki slime malzemeleri da kendimiz de yapabiliriz.
Alamayız.
Alırız alırız, boş ver. <laughs> Boş ver demem.
Tamam koy yere.
Yere koyuyorum sizi şöyle. Bu arada sizi koyuyorum. <laughs> Sizi koyuyorum, kendimizi değil.
Bu tarafa doğru yapsaydım.
Olsun olsun bu.
Aa, yer görünüyor.
Aa evet.
Bu nasıl oldu şimdi?
<laughs> Benim sayemde.
Nasıl bir koyma yaptın öyle?
<laughs>
<laughs> Bakın şimdi size bir taktik daha göstereyim.
Biraz gayet.
Alıyorsunuz kabı. Tabii kendi yapanların böyle kabı var mıdır bilmiyorum. <laughs>
Tabağı da yapabiliriz de tabak da olmaz ki.
Tabak olmaz.
Olur mu ben bilmiyorum. Siz düşün artık.
Sen şu an ne yapacağımı biliyor musun yalnız? O zaman nasıl tabaklı olacağını biliyorsun.
Ne yapacağım?
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım diye soruyoruz herhalde.
Şöyle.
Tabağı da yapabilirler aynısını.
Olsun. Yaparlarsa yapsın. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan pup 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 şey yapacağız. Davul çalacağız. Pıp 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 pıp. Bakın şimdi baloncuk yaptığımız gibi yapacağız bunlara. <laughs> Ama bu patlamıyor. <gasps> İçine çökertiyorum, patlamıyor bakın.
Bakayım. Wow, tam bir efsane. <laughs> Efsane.
Ama elimi soktum, deldim, bir şeyler yaptım, patladı. Arkadaşlar başka neler gösterelim arkadaşlara? Arkadaşlar size başka neler gösterelim?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar siz oradan az duyuyorsunuz da biz <laughs> siz oradan az duyabilirsiniz sesi.
Al.
Hani onlar ses kısmak diye bir şey var ya.
Evet, sen dün bir tane böyle şey yapıyordun ya, espri. Onu yapsana. <laughs>
Hayır.
Belki başka.
Hayır.
Bilmiyorum, neyse.
Ben onu Ayşe ile Duru'dan öğrendim. Sonra derler bizim esprimizi çalmışsın <laughs> derler.
Değil mi? Neyse devam et.
Onlar der.
Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz yine. Yine böyle yapıyoruz. Yine böyle yapıyoruz. Burada şimdi şu kapıdan biri gelirse ne olacak?
Böyle yapalım aslında. Arkadaşlar görüyorsunuz slime'ımız böyle, ben de şuradan alttan tutup açsak. Seni biraz alta getir slime.
Tamam bırak bırak. Kendisi insin.
Bakalım.
İnmiyor.
Bence çok güzel gözüküyor.
Hiç güzel gözükmüyor. 3 3 2 olacak mı?
Çok minnacık olan gözükmüyor.
Aa, minnacık oldu. Evet.
Yalnız, aa evet, böyle daha mantıklı oldu.
<laughs>
Açıldı. Buna da
Bu ne? Kelebek mi? Ne bu? Ne bu ya?
kelebek olsa uçardı bir kere. Geç nasıl uçsun ki?
Bu çekirdek kabuğu.
Neyse.
Elimi yıkamam lazım.
Çok güzel oldu.
Çok minnacık oldu. Çok küçük oldu ama çok güzel oldu ama hemen söndü.
Aynen. Sen çok güzel oldu.
Aa, çok güzel bir şey oldu. Bakın kamerada çok güzel gözüküyor. Ama olmadı. Bu sefer gözükemedi.
Yani sanki top öyle atıyorsun.
<laughs> Doğurdu.
Ela ya. Çok eğlenceli.
Hadi sen de oyna biraz ya.
Şimdi ben bir slime kraliçesi olarak <laughs> konuşuyorum. Şimdi nasıl açacağız onu göstereceğiz. Böyle ellerimizle böyle böyle yapıyoruz. Tabii gözüküyor mu tam olarak bilmiyoruz ama <laughs> biraz hoş kaçtı. Böyle yapıyoruz. Şunu da şöyle bastırıyoruz. Bu ne diye soracaksınız? Bu tahta. Pardon. Tahta. Bir dakika, ben şöyle kendime geleyim. Şimdi aslında bunun tek şeyi bu. Elimizi bastırmak. Sen de bastır. Sen de boş durma Ela.
Bak şöyle yap işte. Dur bekle. <laughs>
Ela hava uçacaktı.
Aa dur dur. Baloncuk çıktı, patlat.
<laughs> Patlatamadık.
Patlatamadı da.
Bunu şöyle biraz açıyoruz slime'ımızı. Evet, tabii inersin slime. Biraz şöyle böyle biraz açıyoruz.
Aa, ölüyorum ben burada.
Ne koptu. Neyse bunu kenara atalım. İnşallah olur bu arada. Tam olur hiçbir şey. Böyle açıldı.
Azra'nın sesi geliyor. Yalnız eğer Azra diye bir arkadaşım var benim sınıfta. O değil. Azra sen değilsin maalesef.
<laughs>
Keşke sen de olsan ama.
Böyle.
Burada başka bir Azra daha var. Oh.
Böyle. Elaneli var.
<laughs>
<laughs> Ama yarısı yok ki buna.
Bak. Yani bak.
Wow, ciğer gibi. Neyse. Bu arada çok güzel gözüktü, bu da kabı. Arkadaşlar eğer yorumlar açıksa Ela ile ikimiz açabilirsek yorumları. Ela ile yorumları açabilirsek yorumları şey yazın. Hazır slime yoksa kendi yaptığınız slime'ı.
Mantıklı bence. Hazır slime arkadaşlar.
Bence kendi slime'ımız. En azından daha eğlenceli oluyor. Bu da eğlenceli. Ela top değil bu yani.
Evet. Bunu soruyorsun sandım. Evet, bu slime hazır ama kendi yaptığımız slime güzel. <laughs>
Yani aslında yani yorum açacaksa yani Ela ile açabilirsek eğer şey yazın. Eğer kendi yaptığımız slime mi güzel yoksa hazır slime mi güzel? Ela mahvetti. O bilmiyorum gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar size kocaman bir baloncuk yapacağım.
Yavaş Ela.
<laughs> Üstüne çıktım slime'ın. Bakın şimdi.
Bu slime'ın rengi turuncu.
<laughs> Böyle bir yavrular. <laughs> Ya bir şey.
Hiç fark etmedim ben onu.
Bu kim yaptı acaba?
Sen yapmış olabilir misin?
Sen de yapmış olabilirsin. Sen de oynadın.
Ela kalp şekli yapayım mı? Bence kalp şekli yapabiliriz şu kutuda.
İyi de ben baloncuk yapacağım.
Kara çizim var.
Bana ne?
Kara çizim var.
Ne geliyorsa gelsin, ne yapayım Allah'ım yarabbim.
Evet, senle ikimiz açamadık. Bence açalım ya.
Dur bekle. Kocaman bir şey yapayım.
Web aldığımda çok güzel açıyordum annemle. Ama senle ikimiz açamıyoruz. Neden? Bilmiyorum.
Bende mi sıkıntı var?
Evet, sende sıkıntı var.
<laughs>
Olabilir.
3. Yo, biz Yaren'le çok güzel açıyoruz.
İzin vermem ki birlikte açalım.
3, 2, 1.
Aa, çok güzel.
Ama gitti. Dur.
Gözüküyor şurada.
Çok büyük oldu.
Hoş, bakın şurada.
Hayatım boyunca yaptığım en küçüklerden biri ama. Elimi sokuyorum.
Vay vay.
Patlamıyor. Patlamadan yaptık. Ne olur bekle. Bir şey yapınca bak ortasına sokuyorsun, daha da küçülüyor ama
Wow.
Ama bak şey oluyor. Böyle oluyor. <laughs> Yukarı gidiyor.
Sanki bir kez birlikte açalım mı sence? Bakalım daha güzel pırtlayabilir.
Bence de.
<laughs> Kırtlayabilir ya da fırtlayabilir. Tam olarak belli değil.
Bakın arkadaşlar, siz şöyle yapıyor musunuz hiç? Ben bunu ilk defa Rüzgar Ali'den öğrendiğim bir şey bu. <laughs> Dur, yapamadım. Yapamadım ya.
Küçücük burada var. Bakın. Küçük olmasına rağmen çok güzel ses çıktı. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Ben çok merak ediyorum.
Yakın kamera. Bakın. <laughs>
3, 2, 1.
Bir de birlikte açsak nasıl ses çıkar çok merak ediyorum değil mi?
Hadi.
Yani şunu da birleştireyim de.
Ama dur, bir basket topu yapayım.
İlk başta böyle bir bastırma yapalım şöyle.
Bir basket topu yapayım. Bekle.
Şöyle bir... <laughs> Benim üzerime atıyor slime'ı.
Hadi.
Ela işte şaşırmadık.
İşte bir sabah erken masallar başladı.
Ay helal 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 helal. Çok güzel gözüküyor şu an kamera.
Dur bekle, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş.
Çok yavaş değil mi? Kendini çekiyorsun bu arada. Ay gözüküyor poşet gibi.
<laughs> Pardon, poşet gibi gözüküyor.
Ben de kopacakmış gibi hissediyorum.
<laughs> Ben de.
Balon yapsak şöyle.
2, 3. Dur bekle, bekle, bekle. Şöyle birazcık şöyle yapalım. 3, 2, 1.
<laughs> Ya bu muydu ya? Bu muydu?
Dur bekle. İkiye bölelim be.
Hadi sık Ela. Sık. Kamera yaklaştırarak sık.
Sen sıkmayacaksın mı?
Ben sıkayım.
Dur bekle.
Ver.
Bölelim. Bir parçasını sen sık, bir parçasını ben sıkayım. Tamam, hangisini istiyorsun?
<laughs> Çok değişik gözüküyor.
Benimki bitti.
Ela'nınki bitmiş. Böyle ama çok güzel değil mi rengi falan?
Bitmemiş, dur.
Böyle.
Ben bir erkek miyim? Bırak yanıma. Elimi Sürmeden yazarım.
Ela bence şarkıcı olacak.
Hayır.
Ne olacağım?
Veteriner olacağım.
Veteriner.
Evet, parmağımı buradan sokuyorum ama yırtıldı. Evet, ben hep poşete de sokarım zaten parmağımı.
Biliyorsun sen bir yuvarlak.
Neyse arkadaşlar, çok uzun olmuş. 21'di.
21 mi? Pes yani. Şu son kez açış yapacağım. Ama yapamıyorum.
Son kez, hadi dur.
<laughs>
Son kez ikimiz bir beraber bir yapalım. Ama güzel yapalım. Büyütelim.
Biraz büyük oldu.
Sıra alacaktık, turuncuyu aldık.
Evet.
Ama sarı çok şeydi ya. Gıcık sarı.
<laughs> Fosforlu sarı bir kere. Hadi.
Evet ama çok gıcık görünüyordu.
Yanlardan tutalım. Yanlar çok ince kalıyor. O yüzden kopuyor olabilir.
<laughs> Kopuyor.
Kopuyor. Niye? Kopmuyor mu?
<laughs>
Koptu işte. Nazar değdi ya.
Nazar değdi.
Çok mu hızlı açıyoruz acaba?
Bence de. Ama birazcık şöyle yapmamız lazım. Birazcık şöyle aç.
Stop. Stop.
Oradan tut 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 tut. <laughs> 3, 2, dur.
Bence ben.
3, 2, 1.
<laughs> Ya bu mu ya?
Hadi hazır mısın? 3.
Dene bakalım.
Bak ya burada bayağı olacak gibi görünüyor. Ne gözüküyor? Gözükmüyor bence. Sesi güzel.
Bence de ya.
Bak. Bakın arkadaşlar, şurayı patlatacağım. Patlatamadım, dur. <laughs>
Patlatamıyor la. <laughs>
Sen de patlatamamıştın bana ne?
Yok.
Evet. İzlerken gösteririm. Ya da izlemeyeceğiz. <laughs> Direkt göndereceğim arkadaşlar. Yanlışları siz söyleyin. Evet öyle bir şey yapalım.
Bence çok uzun bir video oldu.
Bence de.
Bence kapatalım.
O zaman <laughs>
Bence slime'ımızı da kapatalım. Sizce?
hadi bay bay. Dur bekle. Şöyle.
Hadi bay bay.
Şöyle bir kapanış yapacağım. Sen kapatacaksın, ben de poz vereceğim. Ya da dur, ikimiz poz verelim ama o zaman nasıl kapatacağız? Dur, ne yapacağız?
Sen kapat. Senin kanalın ben niye kapatıyorum?
<laughs> Dur bekle. İkimiz de poz verelim. Kapatırız biz bir şeyle.
Ben de şuradan tutayım. Hiç daha koparmayız. Pozumuz mahvolur.
Ama birazcık yaklaşalım ki kapatabilelim.
Ama senin yüzün. Doğru.
Biraz daha yaklaşalım.
Yaklaş.
Ben burada iki büklüm oldu.
Yaklaşamıyorum.
Evet.
<laughs>
Bye bye.
Bye.